Tekrar e, görüntüleri, e, havalimanındaki görüntüleri arkadaşlarım ekranlara getiriyor. Bir konuşma yapar mı diye hemen sesi de açacağız.
Benim için gerçekten kendim için ve ailem için gurur verici bir gün. Ee, çok heyecanlıyız. Ee, burada olmaktan çok mutluyuz. İnşallah en hızlı şekilde takıma adapte olup e, takım arkadaşlarıyla tanışıp zevkli bir futbol oynarız.
İlkay, transferin son günleri artık, sen de çok önemli bir oyuncu olarak takıma katıldın. Uzun süren transfer görüşmeleri, yaz başından beri transfer listesindeydin. Galatasaray için reddettiğin kulüpler oldu mu? Bunu merak ediyor taraftar.
Oldu, evet oldu. Ee, ama e, benim sıcak baktığım bir şey yoktu. Zaten Galatasaray'la görüşmeler Mayıs sonu Haziran Haziran <laughs> Haziran başında başlamıştı zaten. Ee, ama e, bir iki başka konu vardı. Ee, işte Osimhen'i hallettiler, e, Sané'yi hallettiler. Ee, biraz bekleme e, bekleme vakti e, gerekiyordu ama e, çok şükür son günde e, inşallah e, bütün imzaları atıp e, Galatasaray ailesinin bir parçası olacağız.
Sané de milli takımdan arkadaşın. Onunla görüştünüz mü?
En son iki hafta, iki hafta önce görüşmüştük. Ee, son günlerde görüşmedik ama iyi tanışıyoruz, iyi arkadaşız. Ee, beraber de iyi futbol oynuyoruz.
Okan Hoca ile hiç konuştun mu İlkay? Okan Hoca ile sohbet yaptınız mı? Gelişinde Okan Hoca'nın da bir faydası oldu.
Okan Hoca'yla e, görüştük. E, iki, iki gün önce konuştuk. E, ondan sonra zaten e, çok hızlıca her şey hareket e, hareket etti. E, onunla da yani yüz yüze tanışmak için e, dört gözle bekliyorum. E, çok mutluyuz. Hepimiz çok mutluyuz.
Seni çok mutlu görüyoruz. Çok böyle sevecen görüyoruz. Çok böyle e, pozitif görüyoruz. Sen kendini nasıl hissediyorsun aslında?
Yok, çok dediğim gibi yani çok mutluyuz. E, çok gurur verici bugün. E, yuvamıza döndük sonuçta. E, ondan dolayı çok mutluyuz. E, artık e, Galatasaray camiasının bir parçası olmak e, çok gurur verici bizim için.
Taraftar da sana burada mesaj veriyor.
İlkay, çocukluk aşkım dediğin, evet, Galatasaray'da
Aslında onlara bir selam vermek ister misin?
Evet.
neler hissediyorsun?
Üçlü çektirmeyi istiyorlar.
Buradan bir belki de bir üçlü gerekiyor.
Burada.
Ve İlkay Gündoğan'dan ilk üçlü geliyor.
İlkay Gündoğan'ın açıklamalarını izledik ve şu anda İlkay Gündoğan'dan gelen üçlü.
İlkay bu.